Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. İyi olmanızı temenni ediyorum arkadaşlar. Bana Instagram hesabım H C R R sıfır altıdan ulaşabilirsiniz. Destek olmak adına videoma yorum yapıp beğenmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki burçların Haziran ayı kahve fallarına bakmaya devam ediyoruz. Bugünkü burcumuz arkadaşlar Oğlak Burcu. Oğlak Burcu Haziran ayı kahve falına bakacağız. Diğeri ise e, sizin istekleriniz doğrultusunda on sekiz ve otuz yaş aralığında genel kahve falı bakmak istiyorum. Hadi başlayalım. Kahvelerimi sizler adına içtim. Sizler adına niyetlendim. Sizler de güzel niyetlerinizde bulunun. Hadi geçelim fincanlarımıza. İlk önce Oğlak Burcu'na. Dışına bakalım. Evet. Bu ay günlük işlerin, hayatın koşuşturmasının yoğun olacağı bir zaman dilimi var. Her zaman net sonuçlar istesen de bunun için çabalamayı bırakmışsın. Dışarıdan gelen bir haberim var. Seni biraz mutlu edecek. Sorunlar gitgide büyüyor. Sanki şey, çözdükçe daha çok dolaşıyor gibi bazı şeyler. İki tane dileğini görüyorum. Tertemiz ve e, gerçekten güzel bir dilek. Hemen bunu e, kalbinde birisi var. İsminde E harfi olan, gördüğünüz üzere çok net çıkmış. Onu bekliyorsun. Ne olursa olsun onu beklemekten, onu istemekten vazgeçmeyi düşünmüyorsun. Bu arada ses için kusura bakmayın arkadaşlar. Mahallemde bir çalışma var. Evet, e, iş çevren, ailen ile daha yoğun şekilde iletişime geçeceksin. Şöyle söyleyebilirim. Bir teklif var işi olmayanlar için. E, görüşmeler, ikili konuşmalar mevcut. E, net olursan kazanan sen olursun. Bu ay uzun vadeli planları ön plana çıkaracaksın. Çünkü geniş düşüneceksin ki e, beklentilerin yerle bir olmasın. E, ilişkisi olan Oğlak burçları için şunu söyleyebilirim. İkili konuşmalarda bağırma, e, birazcık küçümseme görüyorum. Krizler, sorunlar var ama bunlar önümüzdeki günlerde son bulacak. Karşındaki insana istesen de istemesen de kalbinden kopan bir sevgi var. Sevgi dolusu. Ee, kalbi boş olan Oğlak burçları için ise uzun vadeli bir ilişki kurmak söz konusu. Yeni adımlar atacaksın. Evet, güven duygun zedelenmiş. Ne yapıp ne edeceğini düşünüyorsun. Nasıl bir insanla ne şekilde ileri gideceğin kafanı çok kurcalamış. Ama rahat ol. Planlarını geniş düşünüp iyimser olursan önün açık. Maddi konularla ilgili yeni girişimler yapacaksın. Ortaklık hiç tavsiye etmiyorum çünkü gerçekten insanlara güvenin yok. Güvensiz işte, aşkta hiçbir şeye yaramaz. Risk almaktan hiç korkmuyorsun ve bu da seni iyi kötü her şeyi gösterecek sana.
Bir tartışma var kan bağınla aile içi. Ee, çok hırçınsın. Kimsenin konuşmasına izin dahi vermiyorsun. İyisin, hoşsun ama sinirlendiğinde gözün kimseyi görmüyor. Eleştirilere ve nasihatlara maruz kalabilirsin istemsiz olarak bu hareketlerinden ötürü. Haziran ayı projelerin için uygun bir zaman değil. Hiçbir şey için. Şu an biraz beklemen gerekiyor. Ha, ben demek istemiyorum ki Haziran boyunca hiç plan yapma. Hayır, öyle değil. İlerleyen zamanlarda zaten her şey rayına oturacak. Ayın sonunda hayatına yeni bir döneme başlayacaksın. Yani en azından ilk adımları, etapları oluşturacaksın. Ailevi kariyer gibi önemli kararlar alacaksın. Kafanda netleşmiş. Sana küs olan birisi var. Ee, gönlünü almaya çalışacak. Bir şeyleri rayına oturtmaya çalışacak. Kendi bildiğin yoldan git. Tamam ama karşındaki insanın sana uyum sağlaması için kesinlikle zorlama. Bir ilişki, arkadaşlık hiç fark etmez. Karşındaki insan zorlamaya gelecek bir tip değil. Senin kalıpların var. Bu kalıplarını yıkmak istemiyorsun. Çünkü bu şekilde öğrenmişsin. Bu şekilde hoşuna gidiyor. Yani ince çizgilere sahipsin. Görünmeyen. Ne kadar hoşnut, cömert gözüksen de, iyi olsan da senin çizgini aç- aşacak insanları durdurmayı çok iyi biliyorsun. Gelecek kaygın yüzünden sürekli kuruntulusun ve korkuyorsun. Bir işe kaptırdığında kendini insanlarla iletişimin kopuyor. Hayatta ya kim ne demiş, ne yapmış pek umurunda değil. Aşırı tutucusun. Biraz önce de dedim, geleneklerine bağlısın. Ee, bu yapı biraz seni kırsa da üzse de vazgeçmeyeceksin. Çalışkan olman çevren tarafından takdir edilecek, beğenileceksin. Elbet iki yerden paran gelecek. Paranı düzgün harcamanı tavsiye ediyorum. Bununla birlikte tabağına hemen geçelim. İki tane dileğim var ama bir tanesi senin için daha önemli. Uzun vadede plan yap ve dileklerin olmaması için sadece kendinden gelsin. Tabağın ferah çıkmış. Gizlediğim bir sır var. Çok e, ağzın sıkı yani. E, sana bir sır verildiğinde asla kimseye gidip de bunu bu böyle olmuş demeyi sevmiyorsun. Ama canını kim yakarsa bedelini de ödetiyorsun. Kısıtlı düşünmen seni çoğu zaman insanlarla fikir ayrılıklarına düşürüyor. Bu da tartışmalarına sebep oluyor. Bir kavga olabilir. Kendine biraz çeki düzen vermen lazım. Bazen bencil olabiliyorsun. Bundan dolayı yanlış anlaşılabiliyorsun. Aslında bencilliğin çevrene zarar vermek babında değil. İlk önce kendini, daha sonra milleti düşünüyorsun. Ailen, kendini her şekilde bu ay ferahlayacaksın. Dolunayla birlikte gerilmem mevcut. Ee, durduk yere sinirlenebilirsin. Hırçınlaşabilirsin. Gözyaşlarını görüyorum ama sinirden, hırstan. Haneyle ilgili bir alım satım muhabbeti, sadece muhabbeti geçebilir. Bir miras olayı var. Ee, dile gelecek, sen varsın, konuşuyorsun. Hanende ve senin üzerinde göz var. Bu da sizi tedirgin. Ee, dışarıda oy ne kadar mutlular, ne kadar huzurlu, düzenlisin, iyisin, hoşsun. Ama bir bakıyorsun evin içine girince birbirinizi öldürmemek için zor tutuyorsunuz.
Evet arkadaşlar, tarot açılımı yapmadım. Neden? Ee, sosyal mecralardan birinden şey gelmiş. Ay tarot tarot çok sıkıldım. Siz bilirsiniz. Ben tarot açılımı da yapmam. İsterseniz yazarsınız, isterseniz yazmazsınız. Size kalmış canlarım. Evet arkadaşlar, on sekiz yaş ve otuz yaş aralığının genel kahve falına bakmak istedim. Sizlerin de talepleri üzerine. Hadi bakalım geçelim. Fincanımızın dışında kararsızlık mevcut. Çünkü hayatının hiçbir şekilde, hiçbir durumunda netlik yok. Korkular var. Sınavlar olabilir, aile hayatı olabilir, iş hayatı olabilir, çelişkilerdesin. Bu da seni pimpirikli, bunalımlı bir ruh haline itiyor. İstemsiz olarak birden bunalıp gözyaşı dökebiliyorsun, sinirlenebiliyorsun. Ha, bana kalırsa sinirlenmenin hiçbir anlamı yok. Nedenini söyleyeyim sana. Su akar, yolunu bulur. Her şey olacağına varır. Sen kalbini ferah tut. İki tane planım var, projem var kafanda. Geleceğe dair korkularım var. Bununla birlikte iki dileğim var. Bir kadın sana vücut hatları belli, fiziği düzgün bir kadın sana yardımcı olacak. Seni ferahlatacak, rahatlatacak. İhtiyacın da var zaten. Her seninle konuşanı, her yüzüne güleni, her nasihat vereni dost sanma. Kimisi bir bebeği uyusun diye sallar, kimisi uyansın diye sallar. Bilemezsin insanın içinden geçeni. Öncelikle ilişki durumunu söyleyeyim. İkili bir konuşma var. Gelgitlerim var. Karşındaki insanla bir geleceğin olup olmayacağını çok merak ediyorsun. Bununla birlikte sadece geleceğe bağlı değilsin. Özgür ruhlusun ve e, kendini kendinle ilgili bir hayata adamışsın. Bunun için çabalaman gerekiyor. Önün açık mı? Evet. İstediğin dilekler olur mu? Sana bağlı. Yani örnek veriyorum. Küçük bir örnek. Örnek, dikkat edin. Üniversite kazanmak istiyorsun ya da iş istiyorsun. Güzel bir iş istiyorsun. Oturduğun yerden kimse sana demez gel bizimle çalış, bizim şirketimize gir demez. Ya da hiçbir üniversite gelip de senin kaşına gözüne hayranız, bizim okulumuzda gel de tıp oku, hukuk oku ya da istediğin bölümü verelim demez. Üzgünüm, çalışman gerekiyor, çabalaman gerekiyor. Ailenle olduğun bunalımlı ruh halin yüzünden zaten böyle konulara adapte olamıyorsun. Üstünde yaşından çok yorgunluk, yaşından çok bunalım var. Bununla birlikte İlişkiye devam edelim. Tartışmalı, gitgelli bir ilişki, dengesiz çünkü duygular tam oturmamış. Karşındaki insan sadece seninle görüşmüyor. Bununla bir netleşelim. Arada üçüncü insanlar var. İlla hayatına girmesi gerekmiyor. Akıl olarak da aklına girip seninle olan ilişkisini zedeleyebilir. İlişkisi olmayanlar için ise şunu söyleyeyim. Ee, önümüzdeki günlerde hayatınıza birini almak isterseniz geçmişi tamamen bitirmeniz lazım. Sürekli geçmişten bir beklenti haline girmişsin ve beklenti haline girdikçe işler rayından çıkmış. Bilmem anlatabildim mi?
İsminin içinde S harfi olan birisi var. Konuşmanız hararetli, bayağı bir bunalımlı. Şöyle anlatayım. Rahatlamıyorsun, aksine daha çok bunalıyorsun, daha çok seni strese sokuyor, sokuyor. Kendi sevdiğin şeyleri yapmayı unutmuşsun, kendine zaman ayırmayı unutmuşsun. Aldığın sorumluluklar, kafandan geçenler, düşünceler. İnsanlardan o kadar nefret etmişsin ki. Gördüklerini uygulama arkadaşım, her gördüğün uygulanmaz. Ailende bir curcuna tartışma vardır. Sen böyle bir insan olmamalısın. Ya da örnek veriyorum, bir arkadaşın sana kötü davranmıştır. Sen gidip başka birine kötü davranmamalısın. Şöyle anlatacağım. Önün açık ama çevren sıkıntılı. İnsanları temizle. Dedikodu istesem var. Ee, senin hakkında konuşmak var. Yüzüne gülmek, işte yemeğini yemek. Seni seven insan çok nadir. on tane arkadaşın varsa bir tanesi seni gerçekten seviyor. Diğeri çıkar meselesi. Aklındaki kişinin isminin içinde E harfi var. Bak anlatacağım, bir sevgili olarak değil. Yüz yüze geliyorsun, konuşma var. Hiç kimsenin arasını yapmaya çalışma. Bu isminin içinde E harfi olanla birinin arasını yapmaya çalışabilirsin. Biriyle küsmüş, küsmüştür, iyidir ya da iki arkadaş tartışmıştır. Her şey olabilir. Konuşabilirsin. Hiç gerek yok. Çünkü senin başına patlayacak. Arada kalmak en kötü şeylerden birisidir. Birine kırgınsın ama kırgın olduğunu karşındaki insan inan zerre kadar umursamamış. Eee... Gelecekle ilgili iki plan oluşturmuşsun. Üçüncü planın gerçekleşecek. İlk önce sırayla gitmen gerekiyor. Bütün hepsini gerçekleştirmen gerekiyor. Maddi olarak sıkıntılısın. Ne istediğini yapabiliyorsun, ne istediğini alabiliyorsun. Kendinle ilgili o kadar çok problemin var ki hangi birini yapacağını şaşırmışsın. Ee, kimsenin seni anlamadığını düşünüyorsun. Ben sana söyleyeyim, kimse seni anlamıyor. Nedeni ama anlamadıkları değil. Sen anlatamıyorsun. Kimseye net olmazsan karşılık bulamazsın. üç dört kişi toplanıp bir yere gitme planın var. Birileriyle konuşup oturabilirsin. Küçük bir yılanın var. Sana düşmanlık etmese bile bir kötülük yapmayı planlıyor. Yani dedikodunu yapar, canını sıkar, istemediğin bir şey yapar. Ee, hayata atılmaya hazırsın ama korkaksın. Gelecek kaygısı, hayatla ilgili koşuşturma, maddiyat seni o kadar bunaltmış ki ne yapacağını şaşırmışsın. Maddi olarak gelir sağlayacağın bir iş bulabilirsin. En azından küçük bir iş şu anlık. Ama iş teklifi önünde açık. İki tane dileğim var. Aynı yönde birleşiyorlar zaten dilekler. Çünkü hayatın için istiyorsun. Sana engel olmak isteyen, seni kötü yola sürükleyen herkesi hayatından çıkarmanı tavsiye ediyorum. Çünkü ömür boyu sana engel olacaklar. Bunun farkında değilsin. Gitgelleri çok mevcut bir insan görüyorum. Gene tabağında çıkmış. Ee, Evet, ilişkimin sonu var mı? Kendinden taviz verip kendinden çabalarsan, bir şeylerden vazgeçersen, örnek veriyorum, kısıtlanırsan ne olur? Bir geleceğin olur. O çünkü onun istediği insan olursun. Bu şekilde de onun istediği her şeye tamah edersen istediğin olabilir. Ama sen özgür bir bireysin. Sana verilen emek, sana verilen yolları her zaman görmen gerekiyor. İyi ya da kötü değerlendirmelisin. üç sayısı çok net çıkmış. üç hafta içerisinde güzel bir haber alacaksın. Üstünden kocaman bir stresi atacaksın. Önümüzdeki günlerde başarı senin ellerinde. Başarılı olmak için çabalamayı hiçbir zaman bırakmaman lazım. Aile, çevren sana ne kadar destek olursa olsun sen kendini bilmelisin. Ki biraz önce ikili bir ilişki görmüştüm. Ee, karşındaki insanın aklı çok karışık. İlk önce net olmasını, doğru olmasını dile getir. Daha sonra her şey rayına girecek. Evet arkadaşlar, iki tane kahve falıma baktım. Oğlak Burcu Haziran ayı, diğeri ise on sekiz ve otuz yaş aralığında genel kahve falımda. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bana Instagram hesabım H C R sıfır altıdan ulaşabilirsiniz. Bununla birlikte arkadaşlar destek olmak adına YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde tüm gönderilerimden haberdar olmuş olacaksınız. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Her şey için çok teşekkür ederim. İyi ki benim ailemsiniz. Fala inanma, Hacer'e inan der. Hepinize iyi günler dilerim. Hoş kalın, hoşça kalın.